E, eller yukarı.
Yat yere, eller yukarı, sakın kımıldama.
Tamam tamam indirin yeter.
Yok, şey yapmazlar, böyle dururlar.
Tamam tamam.
Tam indirin elleri, indirin.
Hadi indirin.
Tamam, indir elleri.
İndir elleri, indir.
İndir indir.
Baba diyor.
Ay tamam tamam oğlum ağlayacağım.
<laughs>
Biz buradayız kızım.
Kızım tamam.
İndir ellerini, indir.
Ellerini indir, ellerini.
İndirelim ellerini, indirelim. Elleri indirelim, tamam. Tamam, elleri indirelim.
İkizler mi?
İndir, indir, tamam. Tamam, direksiyonunu tut. Heh.
Tamam, bizim ehliyetimiz var de. Tamam.
Ehliyet nerede? Şşt. Ehliyet nerede? Fıstık. Tontu. <laughs>
Değil mi kızım?
Eller yukarı, polis geliyor. Eller yukarı.
Evet.
<laughs>
<laughs> Öyle bizim için de işte bir anı olarak kaldı. <laughs> Bitti.
Evet, bitti. Öpücük verin kameraya.
Öpücük ver Leyla'cığım, sen de ver kızım.
Sen de öpücük ver Leyla'cığım kameraya. Tamam. Evde oyun oynarken beraber işte polis geliyor deyip ellerini kaldırmayı öğrettiydik. Ambulans geliyor diyerek e, yere oturuyorduk.
Amin yap dedirtiyorduk o zaman da. İşte hasta var.
İşte amin yapmayı öğrettiydik.
Evet.
O videonun çıktığı gün de polis abileri görünce bir anda elleri yukarı yaptılar. Açacağım, dur. Gel gel. Arabaya bineceğiz. Bak açtım kapısını, gel.
Polis geliyormuş kızım, polis geliyormuş. Eller havaya, hadi elleri kaldıralım, polis geliyor.
Eller havaya. Polis geliyor.
Hadi.
Polis geliyor. Eller havaya.
Eller havaya kızım.
Eller havaya.
Al ne yaptın, polis geliyor, polis geliyor. Leyla, Bade, dişlerini, abiye dişlerini. Aferin sana. Bir daha. Ee, yeni ek gıdaya geçtikleri dönemde altı aydan sonra işte böyle biraz anneler bir yemek yedirmeye çalışırken işte e, hadi gezmeye gideceğiz kızım, işte hav hav geliyor, hadi bak köpekleri seveceğiz, işte polis arabası gelmiş, hadi polis arabasına bineceğiz falan diye diye öyle bir. Bugünden beri de mesela evde otururken polis sesi duyduğunda, işte ambulans sesi duyduklarında eller hep böyle yukarı kaldırıyorlar. <laughs> O da bizim için öyle bir şey olarak kaldı.
Emniyette kayıtlarımız var mı? Şöyle döneyim mi arkadan?